Ne haber? Paşam.
Gidiyorum abi. Aşağı ofise odaya gideceğim.
İyi.
Sen ne yaptın? Pazarı mı ana?
Ha pazarda ya abi.
Sen gitme misin?
Yok abi o gidiyor. Geleceğim bir gün odaya. Geleyim. Hatta belki bugün gelirim.
Tamam.
Var mı bir isteğin var?
Bir şey yok. Çalışacaksanız yukarıda gelirsen yine gelin bir aracı evrağı bırakıverin.
Hangi yukarıda?
Şimdi sakinede. Engelli yine gitmek istiyorsanız diyorum. Evrağı getirin verin dedim.
Anlamadım paşam yani.
Abi engelli çalışmak istiyorsan şimdi gittiğin çalışmak istiyorsan derim. Tekrar diyorum. Evrağı getirin verin diyorum buraya diyorum.
Önümüzdeki seneye mi siz?
Aynen.
Kimde kal yani belli oldu mu? Ne şartları ne?
Abi kimde kaldı? Sonuçta biz alacağız. Başka alacak hali yok yani.
Hayır abi bize iş olsun çalışırız.
Abi şimdi abi önemli nasıl önemli değil abi ya?
Onun senin aldığın onun aldığı benim için önemli değil. Abi sen alırsan senle çalışırız. O da alırsa bana teklif ederse onunla da çalışırım.
Abi bu sene çalışmayacak abi.
Ha tamam abi senle çalışırız.
Bu sene o adamı çalıştırmayacağım.
Tamam abi çalıştırma.
Bu sene seçim meçim yok.
Hiç problem değil. Bize iş olsun abi benim için.
Bu sene seçim yok, o adamı çalıştırmayacağım. İhale alsa bile esnaf yanımda olsa çalıştırmayacağım.
375 mi?
Gerekirse esnafla çizeceğim fark etmez yani. Benim karşımda esnaf benim değildir fark etmez yok edeceğim onları hepsini.
Yani bilmiyorum.
Kafaya koydum bu sene yani. Onun için istiyorlar yasa evrağını versin.
Geldim ben.
Merhaba efendim nasılsınız?
Sağ olun siz?
Ya yapalım uğraşıyoruz mücadeleye devam işte ya koşturmaca. Yoğun.
Geleyim bir konuşayım başkanım detayları. Tamam.
Yok.